Ladies and gentlemen, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine müthiş eğlenceli bir içerikle bu Sexy Girl Aslı karşınızda. Peki bugün bu gözler nelere tanık olacak? Türk televizyonlarında gelmiş geçmiş en efsane kesitleri izleyeceğiz arkadaşlar bugün. Bakalım ülkemiz neler görmüş, ne gibi yollardan geçmiş. Bugün bunlara tanık oluyoruz. O zaman hayır, videoya başlamıyoruz. Neden? Ulvi görevler yapıldı mı? Like atıldı mı? Yorum atıldı mı? Ve en önemlisi kanala abone olundu mu? Umuyorum olunmuştur. Dilimde tüy bitti, tüy. Bir şey demeyeceğim. Yaralıyım bu konuda. Her şey tamamsa, bütün ulvi görevler yapıldıysa ne yapalım, başlayalım o zaman videoya. Ay, bu çok iyiydi ya. <laughs> Oğlum ben de şarkı söylesem orada gelip arkada biri böyle garip garip hareketler yapsa <laughs> başlarım şarkının içine, <laughs> gülmeye başlarım orada. Şuraya bak. Ya bu çok iyiydi ya. Gerçekten çok komikti bu zamanında ya. Böyle Instagram'da falan sayfalar falan paylaştığında Arizona kertenkelesi dansı görmek istiyorsanız falan diye paylaşıyorlar. İzlediğimde yine gülüyorum. Yine gülüyorum.
Kuru fasulye pahalı mı? Çok mu pahalı?
Allah'ım.
Kuru fasulye mi istiyor canın?
Gerçekten kimse kusura bakmasın. Şu hayatta tahammül edemediğim tek bir şey varsa o da çocuk bağırışması. Kafa bu. Bir de çoğu timsah gözyaşı zaten. Mesela şu çocuğunki timsah gözyaşıydı. Ayar oluyorum ya. Zamanında net ben de bu kadar uyuzdum yani. Net hepimiz bu evrelerden geçtik. Ama insan böyle görünce böyle falan çıldırıyor yani böyle çocuklara. Bak çocuğa bir soru soruyorsun. Adam ne diyor orada? Kuru fasulye mi istiyor canım diyor. Ağlıyor. Niye ağlıyorsun? Derdin ne? Çıldırıyor orada bir de sanki akciğerini falan parçalıyorlar. Öyle bir ağlıyor yani. Yok anam, bu var ya bu çocuklar, ha bu yaş altı dört beş altı yaş arası full timsah gözyaşı. Adam ne sormuş ya? Ne demiş? Bir daha yaramazlık yaparsan topunu mu keseceğim demiş. Ne demiş? Şuraya bak. Resmen çocuk ağlaması, bam telimi ne yaptığını bilmiyorum ama sinirleniyorum yani.
Sofrayı topla lütfen. Geç kaldım.
Ben bu dizinin hastasıydım bu arada. Nasıl izliyordum var ya. Al işte bak. Adam çok doğru bir hareket yapacak şu anda. Evet abi. Sofra dediğin böyle toparlanır ya. Başka kim, niye yorulayım yani? Ne gerek var? Yalan mı? Tek tek götürmektense alırsın hepsini, fırlatıp atarsın. Bitti gitti. on dört on beş yaşındayken en büyük hayalimdi sofrayı böyle toplamak. Çünkü genellikle akşam yemeklerinden sonra olay bana kilitleniyordu. Yemeğin kaldırılması falan filan. Haliyle ben de bazen böyle gerçekten aklımdan geçmi geçmedi değil. Bu zaten bu sahne eminim sadece benim değil, tüm Türkiye'nin anlık olarak aklından geçmiştir yani.
Haber alabilmek. İbrahim Tatlıses'in çok sevdiği bir isim sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz.
Öncelikle
Ay rahmetli ya, toprağı bol olsun ya. Gelmiş bir de adamın yanında Adnan şey yapan ses diyor. <laughs> İnsan gülüyor ama bir yandan böyle enteresan bir şekilde için de burkuluyor yani. Ya falan böyle bir oluyorsun. Allah rahmet eylesin, toprağı bol olsun. Süte, peynire, tereyağına, ay ne oluyor?
Yok. Yansıdı. Tereyağı, beyaz peynir ve ayran yüzde beş zamlanmış oldu.
Bu nasıl bir haber ya?
Hanımefendi ilk kez peynir yiyormuş gibisiniz ya. İlk kez mi gördünüz?
Muhabire bak.
İlk kez gördüm.
Zamlı bir de.
Ben algılayamadım, bu nasıl bir haberdi? Adam, adam dışarı çıkmış, elinde bir kalıp peynirle herkesin ağzına peyniri dayıyor. Süte peynire zam diye bu nasıl bir haberdi ya? Bir de kadın alıyor. Bayağı aldınız diye de kadına da çemkiriyor. Bu, bu neydi ya? Oğlum bu ülkede ne değişik şeyler. Çok şahsına münhasır bir ülkeyiz biz ya. Haberin stiline bakar mısın? Nereden aklına geldi? Patronu mu dedi acaba bir kalıp peynir al insanlara yedir, ya da muhabirin aklına mı geldi? Hani böyle bir şey yapalım, dikkat çeker bu haber falan diye. Şeytanın aklına gelmez ya. Süte peynire zam reklamına bir alacaksın peyniri, sokak sokak dolaşacaksın elinde peynirle, milletin ağzına dayayacak. <laughs> Allah'ım bu çok iyi ya. Bak. Yani yoğunluk hacim olarak geri dönüyor kıza. Bildiğin orayı çekmişler. Kıza da böyle boşaltın. Üç kişi aynı anda bir çamuru kıza boşaltmışlar. Biraz yoğun olmamış mı o çamurlu suyun kıvamı? Ulan ne günlerden geçiyoruz bak, ne sahnelere tanık oluyoruz ya.
Kapat. Çek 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 çek. Yakından çek. Et böyle olur.
Et böyle olurmuş arkadaşlar.
Malınıza güvenirsiniz satarsınız. Malına güvenirsiniz satamazsın.
Ya niye sinirleniyorsunuz ki? Vatandaş pahalı diyor.
Herkes e biz evimize, çoluğumuza, çocuğumuza et alamıyoruz.
Bu muhabir bu özellikle mi buluyor böyle adamları?
Herkes kendi işini yaparsa böyle olmaz. Kim nasıl iş, istediği iş yapıyorsa görüyorsunuz işte. Siz de kendi, kendi işinize bakın. Tamam yeter kapat kapat.
Aa!
Kapat.
Aa!
Sizinle uğraşacak değilim benim.
Düşecek denilen et fiyatları kasabı da vatandaşı da küplere bindirdi.
Kasaba bak, ben hayatımda böyle atarlı bir kasap görmedim.
Bu eti nerede buluyorsunuz? Nerede görüyorsunuz?
Her yerde var. Her yerde var.
Nasıl et görüyorsunuz?
E, her yerde var.
Muhabire bak bak. Kudurtuyor bak.
Size mi özel?
Evet, bana özeldir bu.
Size özel değil ki, her yerde var bu et.
Hayır, bana özeldir bu.
Bu nasıl bir özgüvenli kasap?
Onun için mi pahalı? Evet. Et ve süt kurumunda da aynı et.
Ben hayatımda bu kadar özgüvenli kasap görmedim.
Hayır, aynı et yok.
Et fiyatları pahalı mı ucuz mu?
Pahalı tabii ki canım.
Et fiyatı.
Bak bak muhabire bak.
Yediğimiz et fiyatından bahsetmiyor muyuz?
Evet.
Niye bağırıyoruz? Pahalı tabii ki.
Bak bak atar.
Ucuz hanımefendi.
Allah Allah.
Kız ben hayatımda böyle bir muhabir görmedim. Ona ayrı oynuyor, ona ayrı oynuyor. Et pahalı diyor vatandaşa. <laughs> Kasaba papara atıyor. Her kadına da papara. Ne demek pahalı? Ucuz diye papara atıyor. Muhabir ayrı. Kasap çok garip bir kasaptı. Adamlar habere gelmiş. Uğraşamam sizle diyor. Başta kabul edip de sonradan uğraşamam sizle deyip göndermek nedir ya haberciyi? Onu da algılayamadım. Adam et pahalı diyor. Siz böyle eti nereden gördünüz diyor. Anam işte ülkede herkes, herkes kendine göre haklı. Bir tane Allah'ın kulu da ben haksızım demiyor. Kimse de demez zaten. Muhabirin kafa çok iyi ama. Cidden çok iyi. O kafadan ben de istiyorum. İnsanı orada kudurtuyor. Huyuna da gitmiyor. Kudurtuyor. Hiç başına bir şey geldi mi o muhabirin acaba? Cidden insanın böyle sinirini bozuyor yani.
Ah ben bu adama o kadar üzüldüm ki zamanında. Bak bak. Adamı yatağa attılar bak. Aa. Adam. <laughs> Ya ah sana kıyamam ya. Bak korkuyor korkuyor orada. Ya bu adam, adamı gitti yatağa attı. Adam böyle yatakta. Bir de böyle o nasıl bir sahneydi Allah'ım. Bir insan gerçekten sevindiğinde ayrı malzeme çıkıyor. Üzüldüğünde apayrı malzeme çıkıyor. Resmen Selim Bey'i yatağa atmışlar ya. Selim Bey adamdan o tepkiyi görünce küçük çocuktan bile korktu. Evde böyle duruyor. Yapmaz olaydım der gibi. Ama ben bu programı seviyordum. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Durumu kötü olan insanların evleri falan. Ay onların her bölümünde ağladım. Ama bu sahneler apayrı.
Günay Hanım, Selim Bey'in mutfaktaki hangi özel tasarımını görünce çığlık attı?
Ah bu teyzeyi hatırlamaz mıyız? Bak. Evet. Kız teyzem o nasıl bir bağırma stili. Teyzemin çığlığı kulağından geçme, gitmedi seksen beş sene.
Günay Hanım'ı şoke eden büyük değişim ne?
Çığlığa bak kurban olsun.
Uzun bir çığlıktı. Dedem bile korktu hatta.
Bak aile bireyleri bile hepimiz korktuk diyor. Dedem bile korktu. Lan ben de korkarım yani. Kaç yıllık anneannem babaannem işte. Ben böyle bir çığlık hayatımda duymamışım. Anneannemden babaannemden duyuyorum. Bak torunu bile ne diyor? Dedem bile şaşırdı. Ama bu çığlığın çok fazla internette, sosyal medyada dönmesi normal abi. İstesen o anda sevinçten o çığlığı çıkaramaz. Falan olur. Uuu falan da olur. Aaa diye böyle garip bir çığlık yani. Bana hayat ne öğretti biliyor musunuz arkadaşlar? Her güzel şeyin bir sonu olduğunu öğretti. Bu müthiş eğlenceli videonun da maalesef üzülerek, çok suratımdan belli olmasa da üzülüyorum, sonuna geldik. Umuyorum ki çok keyifli vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.